Pınar Deniz dört Kasım bin dokuz yüz doksan üçte Adana'da doğdu. Mardinli ve Arap kökenli bir ailenin çocuğu olarak Adana'da dünyaya geldi. iki yaşından itibaren İstanbul Tarabya'da büyüdü. İstanbul Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık bölümünden mezun oldu. İlk oyunculuk deneyimini iki bin on dört yılında yayımlanan Sil Baştan adlı dizide Evrim karakterini canlandırarak yaşadı. iki bin on beş yılında Beyaz Yalan dizisinde Azra karakterine hayat verdi. Şarkıcı Murat Dalkılıç'ın Yani adlı şarkısının klibinde oynadı. iki bin on altı iki bin on sekiz yılları arasında yayımlanan Vatanım Sensin adlı dizisinde yer aldı. O üç Medya imzalı tarih ve kurgu türündeki dizide Yıldız karakterini canlandırdı. Dizide Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemi anlatıldı. İzmir işgali yıllarında yaşanan olaylar işlendi. Dizinin başrollerinde Halit Ergenç ve Bergüzar Korel yer aldı. İki sezondan oluşan dizi yedi Haziran iki bin on sekiz tarihinde yayımlanan elli dokuzuncu bölümüyle final yaparak sona erdi. Dizi iki bin on yedi yılında Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi dizi ödülünün sahibi oldu. iki bin on sekiz yılında yayınlanan başrollerini Berk Cankat'la paylaştığı Bir Deli Rüzgar dizisinde Gökçe karakterini canlandırdı. T M C Film imzalı ilk bölümü on beş Eylül iki bin on sekiz tarihinde yayınlanan dizinin yönetmenliğini Altan Dönmez üstlendi. Senaryosunu Volkan Gürses kaleme aldı. Dram türündeki dizinin başrollerini Pınar Deniz, Berk Cankat, Hatice Aslan ve Almida Ada paylaştı. Dizi altıncı bölümüyle final yaparak sona erdi. Netflix'te yayımlanan Aşk yüz bir dizisinde Burcu karakterini canlandırdı. Dizinin ilk sezonu yirmi dört Haziran iki bin yirmide Netflix platformunda yayımlandı. Senaryosu Meriç Acemi tarafından kaleme alındı. Yönetmenliğini Ahmet Katıksız ve Deniz Yorulmazer birlikte yaptı. Gençlik, komedi ve drama türündeki dizide dört uyumsuz ve bir örnek öğrencinin ağırlıklı olarak bin dokuz yüz doksan sekiz yılında geçen hikayesi anlatıldı. Dizi başlamadan önce dizideki Osman karakteri üzerinden eşcinsel propaganda ve sapkınlık yapıldığı iddia edilerek homofobik söylemler ve nefret söylemleri üretildi.
Netflix ise bu iddiaları yalanladı. Dizinin ilk sekiz bölümünü izleyip dizi sitelerinde köşelerine taşıyan yazarlar ise dizide böyle bir karakterin olmadığını dile getirdi. Birinci ve ikinci sezon çekimleri İstanbul'un Şişli ilçesinde bulunan Akif Tunçel Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ve Haydarpaşa Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde çekildi. Pınar Deniz öğretmen Burcu rolüyle büyük beğeni topladı. Dizide başrolleri Mert Yazıcıoğlu, Kubilay Aka, Alina Boz, Selahattin Paşalı, İpek Filiz Yazıcı, Kaan Urgancı paylaştı. Dizi Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun uyarısı sonrası CİMER üzerinden savcılığa şikayet edildi. yedi Mayıs iki bin yirmi tarihinde savcılıktan çıkan emsal kararda dizinin kamuya açık olmayan, üyelik için ücret talep eden bir platformda yayınlandığı ve bu platformun kendi iradeleriyle üye olmuş kişilerin yine hür iradeleriyle diziyi izleyip izlememeye karar verebilecekleri belirtilerek soruşturmaya yer olmadığına karar verdi. iki bin yirmi yılında Menajerimi Ara dizisinde konuk oyuncu olarak yer aldı, kendisini oynadı. iki bin yirmi bir yılında Kırmızı Oda dizisinde Nazlı Gündoğan karakterine hayat verdi. Dizide canlandırdığı Nazlı Gündoğan karakteriyle eşi Recai'nin ilişkisi işlendi. Arkadaş toplantısında şimdiki eşiyle tanışan ve sonrasında Recai'nin peşinden koştuğu Nazlı ilk başlarda Recai'yi dikkate almadı. Ancak Recai ondan vazgeçmeyip sonunda Nazlı'yı kandırmayı başardı. İkisi de farklı ailelerden gelen, ortak noktaları olmayan bu çift sonunda evlendi. Bir süre sonra Nazlı'nın davranışlarından sıkılan Recai artık Nazlı'ya eskisi gibi davranmamaya başladı. Sevginin peşinden koşmaya alışmış Recai ile Recai'nin kendisini sevmesini seven Nazlı'nın hikayesi işlendi. Nazlı'nın terk edilme korkusu Doktor Hanım'la birlikte aşılmaya çalışıldı. Pınar Deniz buradaki rolüyle yine büyük beğeni topladı. iki bin yirmi bir yılında Kanal D ekranlarında yayınlanmaya başlayan Yargı dizisinde Ceylin Erguvan Kaya karakterini canlandırıyor. Ay Yapım imzalı dizinin yönetmenliğini Ali Bilgin üstleniyor. Senaryosunu ise Sema Ergenekon kaleme alıyor. on dokuz Eylül iki bin yirmi bir tarihinde yayımlanan dram, psikolojik gerilim ve polisiye türündeki dizinin başrollerini Kaan Urgancıoğlu ile Pınar Deniz paylaşıyor. Deniz, Erguvan ailesinin ortanca kızı ve avukat. Bir cinayet vakasıyla yolları kesişen Ilgaz ve Ceylin katili bulma yolunda birlikte hareket etmek zorunda kalıyor. Bu durum ikisinin de hayatında geri dönüşsüz bir kırılma noktası yaratıyor.
İlgiyle takip edilen dizi her pazar günü reytinglerde zirveye oturmayı başarıyor. Pınar Deniz yaklaşık yedi aydır kendisi gibi oyuncu olan Yiğit Kirazcı ile birliktelik yaşıyordu. Ancak çift ilişkilerini sonlandırma kararı aldı. İddialara göre ayrılık sebebi ise Pınar Deniz'in yargıdaki rol arkadaşı Kaan Urgancıoğlu ile öpüşmesi olduğu iddia edildi. Yollarını ayıran ikili birbirlerini sosyal medya hesaplarından da takipten çıktı. Deniz ile Kirazcı henüz konuyla alakalı açıklama yapmadı.